İyi günler, Öğle Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. İlk konumuzla başlıyoruz. Uğur Esin ve DEM Müzecilik'ten Roma'ya Büyük Kültür Hamlesi. UNESCO Dünya Mirası listesindeki Kolezyum'un iki bin yıllık tarihi bir Türk şirketi tarafından Roma'da açılacak Yüksek Teknolojili Deneyim Müzesi'nde yeniden hayat bulacak. Ayasofya ve Efes'teki ödüllü müzeleri hayata geçiren Uğur Esin liderliğindeki DEM Müzecilik, deneyim müzeciliğini uluslararası arenaya taşıyarak bir ilke imza atıyor. Roma İmparatorluğu'nun en görkemli yapılarından biri olan Kolezyum'un zengin tarihi ve efsaneleri, DEM Müzecilik tarafından Roma'da hayata geçirilecek yeni nesil müzede ziyaretçilere modern bir anlatımla sunulacak. Geçtiğimiz yıl on dört milyon yedi yüz bin ziyaretçiyi ağırlayan Kolezyum'un hikayesi, ileri görsel ve işitsel teknolojilerle kurgulanan immersif deneyimlerle dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçilerle buluşacak. Ayasofya Tarih ve Deneyim Müzesi ile Efes Deneyim Müzesi'nin yaratıcısı olan DEM Müzecilik, Türkiye ve dünyada deneyim müzeciliğinin öncüleri arasında yer alıyor.